Burası Kapaklı Kaymakamın evinin arkası, Bengü sokağın başı. Burada her türlü Yani Kur'an kursunun arkası, Mevla Camii'nin karşısı.
Kur'an kursunun arkası.
Burada her türlü fide mevcut. Sebze fideleri, biber, domates. Abla başka?
Hepsi var, hepsi.
A'dan Z'ye patlıcan, salatalık.
Patlıcan, salatalık.
Peki abla fiyatları belli mi? Müşterisine göre mi?
Ha, şimdi müşterisine göre.
<laughs> Yani şimdi sürekli alanda diyor ablam, arada bir geleni aynı değil diyor. Yani sürekli alana biraz daha şey yapıyoruz.
Tabii tabii.
Hı. Yani fide almak isteyenler bize ulaşabilir. Pancar fideleri, domates fideleri, salatalık fideleri, biber fideleri, her şey bizde mevcut. Patatesler daha hani nerede? Şunlar mı?
Ne daha tabii. Böğürtlenlerin altında.
Ha. Bazı ürünler de dikilmiş ürünler de mevcut. Yani çünkü burada seralarda fideler yetişiyor. Ondan sonra müşteriye sunuluyor. Almak isteyenler videonun altına yazabilir. Benden de ulaşımı sağlayabilir. Ben de salatalık aldım. Bunu da benim salatalık fidelerim. Ekilmiş kara pancarlar, ekilmiş yeşil soğan, dikilmiş domates.
Poşete koyayım da poşetine götür.
Tamam abla.
Bu şey, rüzgar kötü.
Evet, fidelerimiz burada. Yeri bir kere daha söylüyoruz. Çamlığın karşısı, Kur'an kursunun arkası, kaymakamın evinin arkası, Bengü sokağın başı. Döndü Sekmen'le İtibada geçebiliriz almak isteyenlere.